Emek olmadan ne üretim olur ne de gelecek kurulur. Tarlada, işletmede alın teri döken, sabahın köründe güneşi sırtında taşıyan çiftçilerin, işçilerin mücadelesi bu ülkenin gıda güvencesidir. Ama ne yazık ki bu mücadele düşük ücretlerle, güvencesiz işlerle, iklim krizinin belirsizliğiyle ve piyasa dalgalanmalarının yüküyle veriliyor. Üretirken bile ayakta kalmak için savaşmak çok zor. Yaşam standartları yerlerde sürünürken üretimde verimlilikten, devamlılıktan, değişen şartlara uyum sağlamaktan söz etmek kolay değil. İşte tam da bu yüzden dayanışma sadece bir kelime değil, bu zorlu tabloya karşı en büyük gücümüz. Emek dayanışması sadece maddi kazanç meselesi de değil. Bu işin içerisinde hak var, adalet var, insanlık onuru var. Tarım işçisinin hakkını korumadan, güvenli çalışma koşulları sağlamadan, çocuklarına iyi bir eğitim hakkı vermeden bu sistem yürümez. Sendikalar, kolektif hareketler, sesini çıkaran herkes bu adalet mücadelesinin bir parçasıdır. Çok net. Tarımda kazandıran emek ve dayanışma sadece ekmeğimizi değil, geleceğimizi de korur. Çiftçiyi, işçiyi güçlendirmeden tarımın kazanımları kalıcı olmaz. Hak verilmez, alınır ve ancak birlikte hareket edilirse değişim mümkün olur.